Merhaba arkadaşlar. Bir çay bardağı bulguru tavaya alıp en küçük ateşte sürekli karıştırarak bulguru kavuracağız. Bulgurlar patlak patlak olana kadar yakmadan ağır ateşte kavurmaya dikkat edelim. Bulgurların şekli patlak patlak oluncaya kadar kısık ateşte sürekli karıştırarak bulgurları kavurmaya devam edelim. İyi kavurursak bulgurun tüm sertliği gidecektir. Ocaktan erken alırsak bulgurlarımız sert kalır. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Sabırla kavurmaya devam edelim. Ocaktan erken almayalım. Dışarıda satılan crunchlarla aynı lezzete sahip olacak. Üstelik ev yapımı tertemiz kendi elinizle yaptığınız bir çikolata olacak. Bu şekilde bulgurlarımızı rengi değişene kadar, şekli patlak patlak olana kadar kavurmaya devam edelim. Yakmamaya da özen gösterelim. Bir paket bitter çikolatam vardı. Benmari usulü çikolatayı erittim ve bulgurlarla karıştıracağım. İsterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ben acı sevdiğim için bitter kullandım. Görüntüsü bu şekilde. Crunch çikolatadan hiçbir farkı yok. Harika, çok güzel bir görüntüsü oldu. Lezzeti de aynı bu şekilde çok güzel. Karıştırdığım bulgurlarımı yağlı kağıt üzerine incecik seriyorum ve dolapta yaklaşık bir saat kadar donduracağım. Üzerine fındık fıstık da serpebilirsiniz, boş da bırakabilirsiniz. Şimdi doğru bir saat buzluğa gönderiyorum. Ve ev yapımı crunch'ım hazır. Dilimliyoruz oda sıcaklığına gelince. Dediğim gibi bulgurlarımızı sabırla ağır ağır kavurursanız kesinlikle bulgurun sertliği kalmayacaktır. Yakmadan sürekli karıştırarak kavurmaya devam etmemiz gerekiyor. Lezzet olarak da tarif etmem gerekirse pirinç patlağı lezzetinde oldu. Isırdıkça bulgurların kıtırlığı ve çikolatanın lezzetiyle tam bir crunch çikolata tadında oldu.